Bütün takım arkadaşlarımın yüreğine sağlık. Gerçekten inanılmaz bir karakter koyduk. Bütün sezon boyunca çok dominant bir Galatasaray izledik. Bu çok önemli bir şey. Zaten çok kaliteli bir takımız ve bütün bu zorlu sezona rağmen Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Lig, Kupa, iki kupayla kapatmak güzel ama daha iyisini de yapabiliriz.
Berkan, senin adına belki de bir film senaryosu gibi bir sezon.
Emre Bey, evet.
Sezon başında ayrıldın. Devre arasında geri geldin. O dönem aslında tartışıldığın dönemler de oldu ama az önce Sezgin abinin de söylediği gibi hem şampiyonluk golünü attın hem de bugün yine 3. golü kaydettin. Sen bu sezonu nasıl geçirdin?
Canları sağ olsun ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben ama hiçbir zaman kendime inanmayı bırakmadım. Çok çalıştım her zaman. Çok çalışmaya da devam ediyorum. Bunlar sadece beni motive ediyor ve birkaç video görmüştüm. Öyle rakip kulübün muhabirleri galiba öyle bir şeyler görmüştüm ama sonuçta demek Berkan Kutlu'yla da şampiyon olunabiliyormuş.
Rezan Hanım.
Berkan, Galatasaray ve senin için artık bir sonraki hedef ne? Avrupa mı? Avrupa'da nerelere hedefliyorsun?
Step by step önce sezona başlayalım. Çünkü ülkemizde ne yazık ki çok çabuk gaza gelebiliyoruz. Biz ayaklarımız yerde sağlam, çalışarak, değerimizi bilerek daha da iyisini inanıyorum yapabiliriz ama step by step.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Berkan.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
Başarılar.
Berkan buyur.
Sağ olun.